Yemek dolu. Bizim küçük bey Çağlar mısır, patlamış mısır istedi. Ben de şimdi onun patlamış mısır yapıyorum. Şöyle iki kaşık yapayım dolu dolu. Valla Çağlar'a zaten çorba yediremiyorum ya. Ek gıdada öyle güzel çorba yedirdim ki. Şimdi ek gıdada çorba, tarhana çorbası yiyen çocuk onu bile yemiyor. Şimdi benden mısır istedi. Neyse ben de böyle iki ölçek bol bol yapayım, yeriz ya. Çay demledim bir de. Yemeklerimi zaten yapmıştım. Çorbam da orada kaynıyor, pişti zaten. Şimdi Çağlar Bey'e mısır patlatıyorum. Çağlar Bey'e mısır patlatıyorum. Çağlar mısır istedi şimdi. Saat kaç? Saat 18.40. Ve mısır istedi beyefendi. Neyse mısır patlatayım, o da yesin bari. Çay koyayım bir de. Çayı da koyayım. Bu arada çay da olsun. Sevdiğim ses. Şu mısır patlama sesi. Çok seviyorum ben bu sesi ya. Şu an patlıyor, görüyorsunuz. <laughs> En sevdiğim ses. Şu an patlatıyorum. <laughs> Ay ne güzel patlıyor, sese bak ya. Benim en sevdiğim ses. Mısır sesi, patlama sesi. Çağlar istedi diye yaptım ya. Çok istedi. Kıramadım. Neyse bu arada çay. Ve çay suyunu da koydum Çağlar. Mısır da patladı. Mısır patladı anneciğim. Bir de çay. Ya nasıl aldı koşuyor.